Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar.
Ben İlknur.
Bugün sizlerle birlikte doğru mu yanlış mı videosu çekeceğiz. Başlayalım. Kağıdı eski Mısırlılar icat etmiştir. Ben
Doğru diyorum.
de buna doğru diyeceğim. Arkadaşlar hepimiz ikimizin de 5 tane yanlış yapma hakkı var. 2, 1. Doğru.
Doğru demişiz.
Çin ana yanlışmış.
Aa! <laughs>
Ben doğruyu getirince doğru sandım ya. Çin uygarlığıymış.
Neyse. Çok güzel. Hep birer yanlışımız var.
Tamam.
Tamam.
4 kaldı. 2. Hadi bakalım. Kediler geriye doğru yürüyemezler.
Yürürler.
Ben yanlış diyor.
Yürüyemezler. Yanlış diyorum.
Ben ne diyeyim ya? Ben hiç geriye geriye doğru, ben doğru diyeceğim ya. Ben hiç geriye geriye doğru yürüyen bir kedi görmedim. Ya yürüyorlarmış.
Bildim. Senin iki yanlışın var. Say bak.
Ya 3 canım var işte.
Avustralyalı aktif volkanları olmayan bir kıtadır. Yanlış.
Yani yanlış. Hatta galiba en fazla aktif volkanı bulunan kıtalardan biriydi. Şu Yeni Zelanda ada taraflarında çok var. Bildiğim kadarıyla coğrafyayla ilgili olduğum için. Ne?
Aa, aktif değilmiş.
Ne? Ben buna inanmıyorum.
Volkanları var da aktif değilmiş demek ki.
Aktif değilmiş.
İki. Birbirini seven iki kişi birbirlerinin gözlerine baktığında kalp atış hızları senkronize olur.
Yani benim bunu bilmem lazım. Çünkü ya ben bunu nereden bileyim de, çünkü bir yanlış hakkım kaldı diye söyleniyorum.
Doğru diyeyim ya. <laughs> Salladım doğru diyorum. Ben de
Ben doğru diyorum. Doğru.
evet be.
Kaç yanlış var senin?
İki yanlışım var.
2 yanlışım var. Aa, benim 4 yanlışım var. Bir canım kaldı. Mısır piramitleri inşa edilirken mamutlar yaşıyorlardı.
Mamutlar yaşıyorlardı. Yanlış.
Bu çağ ne zaman oldu ki?
Bence yanlış.
Ben doğru diyeceğim. Risk alıyorum. Ben doğru diyeceğim.
Tamamıyla salladım.
Ya da yanlış. Ya doğru. Ya yanlış.
<laughs> Niye değiştirdin ki?
Elendim ben. GG'yim ben böyle şarkı.
Benim üç. Yok, devam edelim ya. Bakalım en çok kimin yanlış olacak. Sinek kuşları geriye doğru uçabilirler. Allah Allah.
Sinek kuşu ne be?
Doğru diyeyim yani. Ne bileyim sinek kuşu bu.
Sinek kuşu doğru.
Resimdekiymiş demek.
Ben de doğru diyeceğim.
Ben doğru diyorum.
Ben elendim.
Uçarlar herhalde.
Annem devam ediyor şu an.
Nasıl elendi? Benim de üç yanlışım var. Doğru.
5 hakkımız var ya.
Senin beşi bile yanlış.
Benim 5'i de yanlış şu an.
Benim üç yanlışım var.
Bir kangurunun kuyruğunu yerden kaldırırsanız zıplayamaz.
Bir doğru. Doğru dedim, bilmiyorum.
Ben yanlış diyorum. Ayağıyla alakalı değil mi kangurunun zıplaması? Ayağı güçlü zıplıyor.
Evet.
Ne alakası var ya? Ayakla ilgili değil mi? Kuyruğuyla mı zıplıyor?
Kazanıyorum, kazanıyorum.
Özellikle bu türün ilkeleri 10 tane. Ay, yanlış. Ay tabii ilke şey değil. Şey değil mi? Şapka devrimi, soyad devrimi böyle çıkardığı şeyler.
Değil. Hı hı.
Fabrikada sayılır. O zaman yanlış. Fabrikası onu geçer yani Atatürk'ün çıkardığı. Bak.
Evet. 6 tane de milliyetçilik, cumhuriyetçilik, laiklik, inkılapçılık.
Anne dolandırdın beni. Fabrikalar da var dedi.
Ben fabrika demedim ki.
Dolandırıldım.
Ah,
Sarılmak bir tür ağrı kesici etkisi yapar.
doğru.
Ben doğruyum. Saçma geldi biraz.
Ben fabrika demedim. Sen kendin ben yorum yapmadım. Kazanmam lazım. <laughs> Doğru bak.
Doğruymuş. Kazandın annem, daha neyini zorluyorsun ya.
Çok hırs yaptım.
10. 10.
Son mu acaba?
O bilmiyorum. 10 son olabilir. Japonya'da şişman olmak yasa dışı bir durumdur. Vallahi ben de <laughs> doğru diyeceğim.
Yanlıştır herhalde. Yani öyle saçma olur mu ya?
Ben Japonya'da hiç kilolu insan görmedim. O yüzden doğru.
Yanlış bence.
Hadi bakalım. Doğru mu? Doğru mu? Doğru be! Doğru!
Allah Allah, böyle bir şey mi olabilir ya?
<laughs> Varmış. 11.
11.
Kaç yanlış var benim?
3.
6. ABD'de McDonald's sayısı kütüphane sayısından fazladır.
Doğru. Doğrudur.
Ben de doğru diyorum.
Doğru.
Şeyde bile var ya. Nedir o Amerika'nın Atatürkçü parçaları var ya.
Aa, 4.
7 var senin, 4 var. Nasıl ya? İnsan kanı mavidir ancak oksijene maruz kaldığı.
Doğru mu desem acaba ya?
İnsan kanı mavidir.
Bence yanlış yani.
Yanlış. Mavi? Biz Tarzan mıyız be ya?
Ha, oksijene maruz kaldığı için kırmızı demiş. Ben yanlış dedim ama bakalım.
Aynen.
Evet.
Bir zahmet. Mavi olmasın.
Uzaylı mıyız biz acaba?
<laughs>
Ne kadar çok soru varmış.
13. Jüpiter gezegeninde elmas yağmuru yağar ya bir git.
Yanlış.
O Uranüs'tü galiba.
Değil. Yani yanlış. Sen ne diyorsun?
Yanlış dedim ya.
Kopya çekiliyor.
Ay ne alakası var? Çoktan yanlış dedim ben.
Kopya çekiliyor. Son ben bir saniye kala cevap vereceğim.
Hayır hayır, ben zaten yanlış demiştim. Ama doğruymuş.
Ne?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Nasıl ya? Uranüs falan değil miydi o?
5 yanlışım var.
5, benim de 8. Güney Kore'de selfie çekmek yasa dışıdır. Güney Kore.
Yanlış.
Kuzey olmasın o?
Yanlış. Hep çekiyorlar bence. Yanlış.
Ben yanlış dedim. Ya da yanlış yanlış. Yanlış yanlış yanlış.
Evet, yanlış.
Son anda bir doğruya çevireyim mi diyecektim de. Gerek yok öyle artık. Aksiyonlara atraksiyon diyecektim. Uçaktaki hava kara kutu siyah renktedir.
Yanlış. Yanlış.
Yanlış. Kırmızı veya turuncu. Sarı da olabilir. O kadar uçak kazası raporu boşuna izlemedik yani.
Sen takip ediyorsun değil mi? Yanlış. Bakalım.
Değil. Yani yanlış. Yani.
Doğru bildik.
Benim kaç var? 8, senin 5 yanlış.
Şimdi sırada video sorusu bir sorumuz var. Cevabını yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hmm.
Hoşçakalın.
Tamam. Durdurdum. Fotoğrafta ilk ne gördün? Kuş, aslan, ikisi de gördüm.
Kuş gördüm, bir de inek gibi bir şey mi gördüm? Böyle inek yüzü var gibi.
Ha, hayır, aslan bu. Ben aslan gördüm. Burnu var, şunlar gözleri.
Hmm.
Ben aslan gördüm ilk.
Ben de ya inek gibi bir şey gördüm.
Kuş mu gördün?
İnek.
Ne?
Ya inek mi olur bu? Ya böyle böyle bir hayvan ama işte şu burnu, burun delikleri, şu ağzı, şunlar gözleri. Ama o hayvan ne hayvanı bilemedim.
Yok. Bana öyle.
O hayvanın ne olduğunu bilmiyorum. Ama bir hayvan.
Aa, ben ilk aslan gördüm ama şurada bir uzaylı gibi bir şey de var arkadaşlar. Şu kuşun iki aşağı tarafı var ya.
Neyse bizim tahminlerimiz bu. Sizlerin de
Ben aslan gördüm. Siz ne gördüyseniz yorumlara yazın. Şöyle. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.